İsa'nın mesajına zulmeden ve katleden Pavlus oldu.
Evet.
Bugün Hristiyanlığın kurucusu Pavlus'tur, Hazreti İsa değildir. Yani bugün Hristiyanım diyenler, teslise inananların tamamı Pavlus'un getirdiği bir dine inanıyorlar, Hazreti İsa'nın değil. Bu anlamda Hristiyanlar Pavlus'la başladı. Başlayan bir akideye inanıyorlar. Bu tartışılmaz bir şey. Şimdi bunu koyduktan sonra Pavlus neyi temsil ediyor? Pavlus aslında dinin mesajını bozmayı temsil ediyor. Pavlus dinin kaynağına ulaşmada en büyük engeli temsil ediyor. Peki İslam'ın Pavlusları kim?
Kim?
Evet, herkes düşünsün. Her soruya da burada cevap verilmez. Herkes otursun, şapkasını, takkesini, sarığını, nesi varsa saçını önüne koysun. İslam'ın Pavlusları kim?
İslam.
Bizi, bizi bu mübarek dinin kaynağına ulaşmamıza mani olan, kaynakla yüzleşmemizi ve buluşmamızı engellemeye çalışan, hatta kaynağa gitmemizden dolayı suçlayan, kaynakla aramıza bariyer koyup aman siz Kur'an'ı okumayın, Kur'an'ı anlayamazsınız, sen kim Kur'an'ı anlamak kim diyerek bu Müslümanı Allah'ın kitabından koparan, Allah'ın kitabıyla müminin arasına gerilen, böyle bir şeytani görev üstlenen insanları Pavlus'tan daha güzel ne açıklayabilir?
Evet.